Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün 14 Ekim günlerden Cuma. Haftanın son gününde gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak Astana'da kritik zirve başlıklı haber yer alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le gerçekleştirdiği görüşmede Rusya tahıl ve gübresinin Türkiye üzerinden az gelişmiş ülkelere nakli yapma konusunda bizler de kararlıyız dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Avrupa'dan bile daha güvenli bir güzergah olan Türkiye, gaz tedariki konusunda en güvenli güzergah haline geldi dedi. Sıradaki haberimizin başlığı ise oyunlarını bozduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu üyesi ve AK Parti Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Eskin, hekim ve sağlık çalışanlarımızla vatandaşlarımızla karşı karşıya getirmeye çalışan muhalefet anlayışının oyununu bozduk dedi. Geçelim bir diğer haberimize, EYT'de sona yaklaştık. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, EYT'de ve asgari ücrette Aralık ayı içerisinde kapsamı tüm sorunları aşmaya yönelik bir düzenleme olacak. Çalışmalarda sona gelindi dedi. Bir diğer haberimizin başlığı ise Bursa trafiğine havadan denetim. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şubesi Müdürlüğü ekipleri tarafından şehrin giriş ve çıkışlarında yapılan drone destekli uygulamada sürücülere ceza yağdı. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak suç makinesi kadın tutuklandı. İnegöl'de meydana gelen olayda polis ekipleri 5 ayrı hırsızlık suçundan aranan kadını yakaladı. Sorgulaması tamamlanan şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sürmanşete bakacak olursak sanat dolu ziyaret başlıklı haber var. Başkan Dündar'ın okul ziyaretlerindeki son durağı Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi oldu. Sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet eden Başkan Dündar, nasihatlarda bulunduğu öğrencilere eğitim hayatlarında başarılar diledi. Ve 2500 yıllık tarih gün yüzüne çıkıyor başlıklı haber var sırada. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Nilüfer Belediyesi'nin destekleriyle Gölyazı'daki yaklaşık 5000 kişilik olduğu tahmin edilen antik tiyatro alanıyla Apollon Tapınağı'nın yer aldığı Kız Ada'da devam eden kazı çalışmalarını yerinde inceledi.
Ve Bursa Haber Gazetemizin 15. sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımızsa yönetim göreve devam etmeli. Bursaspor yönetiminin istifa edip olağanüstü genel kurul kararı almasından sonra yaşanan son gelişmeler konusunda Divan Yönetim Kurulu Başkanı Galip Sakter yaptığı açıklamada camiayı sakin ve akılcı olmaya davet etti. Ve Bursaspor taktik idmanı yaptı. Bayburt Özel İdare Spor'la karşılaşacak olan Bursaspor bu maçın hazırlıklarına yaptığı antrenmanla devam etti. Yeşil beyazlı takım çalışmanın son bölümünde taktik idman gerçekleştirdi. Sıradaki haberimiz Bayburt Bursaspor hakemi açıklandı. Bursaspor'un ligin 10. haftasında deplasmanda Bayburt Özel İdare Spor'la oynayacağı maçın hakemi açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre 15 Ekim Cumartesi günü Bayburt Genç Osman Stadı'nda oynanacak Bayburt Özel İdare Spor Bursaspor maçının hakemi Metehan Alpat oldu. Ve Yeni Dönem gazetesindeyiz. Manşette ise en güvenli rota Türkiye başlıklı haber var. Astana'da kritik zirvede bir araya gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin dünyaya önemli mesajlar verdi. Putin, Türkiye'yi dünyanın en büyük gaz merkezi yapmak istediklerini söylerken Erdoğan Akkuyu vurgusu yaptı. Haberin detayına bakacak olursak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nın 6. zirvesi kapsamında geldiği Kazakistan'ın başkenti Astana'da Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya geldi. İki lider Rusya-Ukrayna savaşındaki son durumu, Türkiye'nin barış çabalarını ve tahıl koridorunu ele alırken Suriye'deki gelişmeler de görüşüldü. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak Gürsu'da armut hasadı başladı. Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, ilçenin simgesi olan armut meyvesinin yoğun olarak yetiştirildiği Ağaköy'deki üreticileri ziyaret ederek armut topladı. Sürmanşette sağlıkta yeni halka başlıklı haber var. Ulaşımdan altyapıya, eğitimden spora kadar her alanda Bursa'yı marka kent yapma yolunda çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, sağlık yatırımlarında da hız kesmiyor. Büyükşehir Belediyesi, Karapınar Aile Sağlığı Merkezi'nin ardından Gülbahçe Mahallesi'ne de modern bir aile sağlığı merkezi kazandırıyor. Hayırsever iş adamı Davut Çalışkan'ın destekleriyle hayata geçirilecek Gülbahçe Beyaze Çalışkan Aile Sağlık Merkezi'nin temeli törenle atıldı. Geçelim bir diğer haberimize, yerli aşıda dönüm noktası başlıklı haber var sırada. Türkiye Aşı Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Ateş Kara, Turkovac, Türkiye'de aşı üretiminin altyapısının oluşmasını, aşıları üretebilecek kişilerin tecrübe kazanmasını sağladı. Bu yeni aşı çalışmalarına çok ciddi katkı sağlayacak dedi.
Ve Almanlar ilk sırada başlıklı haber var. Türkiye'yi 8 ayda en çok Alman, Rus ve İngiliz turist ziyaret etti. 3.8 milyon ziyaretçi ile Almanya ilk sırada yer alırken, Uzak Doğu ve Amerika kıtası ülkelerinden gelen turistler kültür ve şehir turlarını, Avrupalı turistler deniz, kum, güneş turizmini, Orta Doğulu turistler ise doğa turlarını tercih ediyor. Bir diğer gazetemiz Meydan'a bakalım. Manşette Türkiye gaz üssü olacak başlıklı haber var. Rusya Devlet Başkanı Putin, gaz tedarikinde Türkiye'nin Avrupa Birliği için en güvenli güzergah olduğunu söyledi. Türkiye'yi dünyanın en büyük gaz merkezi haline getirme niyetimizi belirledik dedi. Ve tarihi müzede duygulu anlar başlıklı haber var sırada. Mudanya Mütarekesi'nin 100. yıl dönümü için Bursa'ya gelen 2. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün kızı Özden Toker ve torunu Ayşe Gülsüm Bilgehan Siyaset Tarihi Müzesi'nde duygusal anlar yaşadı. Sıradaki haberimiz ise güçlü kızlarla güçlü yarınlar. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, Dünya Kız Çocukları Günü kapsamında Türkiye'ye gelen çocuklarla bir araya geldi. Başkan Erdem, bizim için güçlü kızlar, güçlü yarınlar demek dedi. Sürmanşette ise gerçeğe aykırı habere hapis. Sosyal medya düzenlemesinde tartışmalı madde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Söz konusu 29. maddeyle gerçeğe aykırı bilgi yayınlarına 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. İktidarla muhalefeti karşı karşıya getiren AK Parti ve MHP'nin oylarıyla kabul edildi. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.